Dedem. Geleceğini biliyordum dedem.
Ben artık senin deden değilim.
E, niye geldin o zaman?
Seninle son bir defa konuşmaya geldim. Üç gün içinde bu evden gideceksin. Hem de bir daha geri dönmemek üzere gideceksin. Ben ölmeden önce bu eve asla bir daha girmeyeceksin.
Sen beni gözden hepten çıkardın değil mi? Niye? Öyle olsun. Yaren'i kovarken Reyyan'a da kol kanat germeye devam edeceksin yani. İyi.
Reyyan bizim başımıza eğmedi Yaren. Kaldırdı. Bu aileyi kahreden onun yaptıkları değil, senin yaptıklarındı. Ben sende çok yanılmışım. Çok. Ağacı kesen baltanın sapı da ağaçmış. Sen bu aileyi can evinden vurdun. Ama artık gideceksin.
Ben hiçbir yere gitmeyeceğim dede. Çünkü bu nişanı atıp Harun'da göndereceksin.
Bu evden gidecek tek kişi sensin. Bu nikah olacak. Edebinle gideceksin bu evden. Sonrasını kocam bilir.
Eğer ben bu evden gidersem bu çatı başına çöker Nasuh'a. Ben çökertirim. Ben.
Hmm. Sen beni tehdit mi ediyorsun ha? Söyle, kimsin lan sen? Söyle, kimsin? Söyle bana hadi. Kimsin lan sen? Bana bak. Bugüne kadar yaptığın manyaklıkları evladım için kabul ettim. Ama bundan sonra evlat mevlat dinlemem. Gebertirim seni ha. Gebertirim, anladın mı?
Öyleyse gebert. Çünkü sağ kalırsan Allah şahidim olsun ki ilk fırsatta Reyyan'a hiçbir zaman Şadoğlu olmadığını, amcamın öz kızı değil de üvey kızı olduğunu söylerim. Üvey kızı olduğunu söylerim.
Ha, iyi yapmışsın. Vallahi sorma. Bu yakalanma mevzusu pek iyi olmadı ama neyse ki hazırlıklıydım. <laughs> Cebimdeki yüzüğü çıkarınca gerçekten romantik bir evlilik teklifi için geldiğime inandılar. <laughs> Nasıl? <laughs> Daha cebimde neler taşıdığımı bir bilsen şaşırırsın. Hazır mısın? Sıkı dur, geliyor. Nikah davetiyesi örneği. Şimdi ne mi olacak? Yani nikah tarihi günü alacağız. Sonra da kanman vereceğiz işte. İnşallah bu yaren manyağının evliliğe uygun olmayan bir hastalığı vardır da iptal olur, kurtulurum. Neyse geldim, şimdi içeri gireceğim, tamam mı? Hadi tamam, haberdar ederim. Sen de beni haberdar et. Oldu. Kolay gelsin.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.